Selamünaleyküm arkadaşlar. Bekir'in Hobi Dünyası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, balık tutmuyorum maalesef. Bugün sizlere güncel bir bilgi vermek için video çekiyorum. E, birkaç gündür nedense hiç balık yok. E, palamut yakalayan arkadaşlar oldu. Palamut girdi herhalde. Açıkta palamut var. Palamut alanlar oldu. Birkaç farklı kişiden e, duyum ve resim aldım. E, ama tam olarak yerlerini de e, öğrenemedim. Ama Darıca bölgesinde ve bu Körfez bölgesinde palamut çıktığını duydum. E, Pazar sabahı erkenden kalktım. Gün doğumundan önce indim kıyıya. E, palamut için bayağı bir atış yaptım. iki saate yakın palamut için deneme yaptım. Daha sonrasında e, hem istavrit hem mezgit için yemli takım bile denedim. Bir tane bile balık alamadım. Ne istavrit vardı ne mezgit vardı. E, ay yeni doğdu. Ben ona bağlıyorum. Genelde ben ayı takip ediyorum. Balığın yoğun olduğu zamanlar ayın yükselme zamanları. Yani ayın sıfırdan, hilalden başlayıp dolunaya doğru ilerlerken, hani doğumundan dolunaya kadar olan o aralıkta genellikle iyi balık oluyor. Ee, bir de dolunay geçtikten hemen sonrasında da iyi balık oluyor. Ay bitiminde genellikle balık az oluyor. Ben daha çok bunu takip ediyorum. Ee, hani dolunayda balık olmaz diyenler var ama ben dolunayda çok balık yakaladım. Ee, ama dediğim gibi en çok genellikle ay hilalden dolunaya yaklaşırken tam ortasındaki dönemlerde, o aralıkta, yani başlangıcıyla tam ortasının ortası diyeyim. Yani ayın çeyreği diyelim. O dönemlerde genellikle iyi balık yapıyor. Ee, ben bu dönemlerde çok balık yakaladım. Şimdi ayda yeni başladı. Dünden beri hilal var. Ee, muhtemelen balık ondan dolayı, yani zaman olarak bundan dolayı yok diye tahmin ediyorum. Ee, yani balık yok şu anda. Bilginiz olsun. Şu anda ben e, birçok arkadaşımdan da e, duyumları alıyorum. E, İstavrit bile şu an doğru düzgün çıkmıyor. Ben e, yani iki üç gün sonra tekrar balığa çıkacağım. E, İnşallah güzel balıklar yakalamaya çalışacağım. İstavrit veyahut da palamut denemesi yapacağım. Sizlerle de paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.